İki cambaz bir ipte oynamaz. Cambazın biri eşeğini tutmuş yularından getirmiş pazara. Bir başka cambaz yanaşmış. Kaça bu eşek? Bin lira. Aldım gitti. Ver elini helalleşelim. Birkaç kişi adamın kulağına fısıldamış. Yahu görmüyor musun? Bu eşek topal. Onun için adam ucuza verdi sana. O eşek topal değil. Ayağının arasına taş kaçmış. Ondan dolayı topallıyor. Satan kişi onu topal zannediyor. Eşeği satana koşmuşlar. Yahu bu eşek topal değilmiş. Tırnağına taş kaçmış. Satıcı gülmüş. Eşek topal olmasına topal da öyle sansınlar diye tırnağın arasına taşı ben koydum. Alıcıya koşmuşlar. Yahu eşek gerçekten topalmış. Taşı o koymuş. Seni kandırdı ve paranı aldı. Alıcı dövünmeye başlamış. Vay namussuz vay. Gerçekten verdiğim para sahte olmasaydı beni kazıklayacaktı. Bu hikaye çağımız insanının ahlak yapısının özeti. İki cambaz bir ipte oynamaz. Her insanın kıymeti ahlakının güzelliği kadardır diyor Hazreti Ali Efendimiz. Jean August'un çok güzel bir sözü var. Güven bitmişse virgül koyup düşünmeye gerek yok. Nokta koymanın zamanı gelmiştir. Siz ne diyorsunuz? Bu hikayeye katılıyor musunuz? Durumumuz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum.